Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için puf puf buzluk böreği paylaşacağım. Acil gelen misafirleriniz için önceden hazırlayıp buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle böreğimizin sosu için bir şişe maden suyu, yarım çay bardağı sıvı yağını bir güzel çırpalım. Böreğimizin iç harcı için iki yüz elli gram beyaz peynir, bir tutam maydanoz, bir tatlı kaşığı pul biberimizi de bir güzel karıştıralım. Günlük almış olduğumuz yufkamızı tezgahımıza serdikten sonra hazırlamış olduğumuz sostan her yerine gelecek şekilde sürelim. Ve yufkamızın sosunu sürdükten sonra yufkamızın iki ucundan tutarak katlayalım. Daha sonradan hazırlamış olduğumuz sosumuzdan katlamış olduğumuz yerlere tekrardan sürüyoruz. Daha sonradan tekrardan katlayalım. Yufkamızı zarf şekline katladıktan sonra bıçak yardımıyla dörde bölelim. Dörde bölmüş olduğumuz yufkalarımızın aralarına hazırlamış olduğumuz iç harcından koyalım birer kaşık. İç harcımızı da koyduktan sonra iki ucundan tutarak bu şekilde böreklerimizi katlayalım. Daha sonradan yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize sıralı bir şekilde dizelim. Ve bütün yufkalarımızı bu işleme uygulayarak devam edelim.
Bu böreğimizin özelliği acil gelen misafirlerimiz için önceden hazırlayıp buzdolabı poşetlerine koyarak buzlukta saklayabilirsiniz. Acil misafirimiz geldiğinde buzunun çözülmesini beklemeden yumurta sarısını sürüp pişirebilirsiniz. Ve özellikle çalışan bayanı arkadaşlarım için pratik bir börek tarifi.
Ben burada bir tepsi böreğim için üç adet yufka kullandım. üç adet yufkadan on iki adet börek elde ettim ve kalan sosumuzu da böreklerimizin üstüne bir güzel sürelim. Yumurta sarısını sürerek üstlerine ister çörek otu, ister susam, ister haşhaş, nasıl dilerseniz, nasıl arzu ederseniz o şekilde serpip iki yüz derecelik fırında kontrollü bir şekilde alt üst kızarana kadar pişirelim. Ve fırında pişerken de göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi böreklerimiz puf puf kabardı. Ve şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp yorum ve beğenilerinizle bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.